Herkese merhaba, ben Yücel. Bu videoda içinde bir video alıcı ve verici bulunan, kablosuz çalışan Hollyland Mars M1 hakkında konuşacağız. Kablosuz bir monitör ne tür durumlarda kullanılır? İlk önce kısaca ondan bahsetmek istiyorum. Kamera operatörünün ya da görüntü yönetmeninin kamerasının ne gördüğünü yönetmen, senarist, sanat yönetmeni ya da reklam işçisi müşteri görmek isteyebilir. Bu gibi durumlarda kablosuz görüntü aktarıcıları ve monitörlemeye ihtiyaç duyulabiliyor. Kullanım senaryolarına ve ihtiyaca göre bu senaryolar çeşitlendirilebilir. Gelelim Hollyland Mars M1'in bize ne sunduğuna. Başta da belirttiğim gibi cihaz içinde alıcı ve verici bulunan bir kablosuz monitör. Gövdesine bakacak olursak gövdenin tamamı alüminyumdan yapılmış ve o kadar ağır olmamasına rağmen yine de sağlam bir şekilde yapılmış hissi veriyor. Hollyland alüminyum kabuğun üstüne düşürmeniz durumunda korumaya yardımcı olmak için bir kauçuk tabaka koymuş. Ayrıca bu özellik monitörü tutmanızı da kolaylaştırmış. Monitörün ağırlığı 380 gram. Tabii Sony tipi bir batarya eklediğinizde biraz daha ağırlığı artacaktır. Hollyland Mars M1 TX veya RX birim olarak kullanılabiliyor. Yani alıcı ve verici olarak kullanılabiliyor. Ayrıca Mars 300 Pro, Mars 400S Pro, Mars 4K ve gelecekteki Mars Pro 4K serisiyle birlikte kullanılabiliyor olacak. Mars M1'in ana özellikleri şöyle. 5.5 inç dokunmatik ekran monitör, 1920'ye 1080 çözünürlüklü ekran, 1000 nit parlaklık, 1000'e 1 kontrast oranı, HDMI giriş ve çıkışı, SDI girişi, dahili kablosuz TX veya RX birimi, USB tip C bir ara birimi, 3.5 mm kulaklık jackı, geniş izleme araçları, tool'ları, DC giriş ve çıkışı, 3D LUT desteği, HollyView ile iOS ve Android uygulaması kullanarak mobil cihazlarla 4 adede kadar cihazla görüntülenebilme özelliği. Mars M1 onu bağımsız bir monitör olarak kullanabilme ve aynı anda bir uygulamayla görüntü gönderebilme gibi esnek birçok özelliğe sahip, uygun fiyatlı, hepsi bir arada kablosuz monitör çözümü arayan kullanıcıları hedefliyor. Bu kısıtlı bir bütçeyle başlayan insanlardan deneyimli profesyonellere kadar herkesi kapsıyor. Mars M1 paneli 1000 nit parlaklığa ve 1000'e 1 kontrast oranına sahip. 5.5 inç ve 1920'ye 1080 çözünürlüklü bir ekran. 403 ppi piksel yoğunluğuna sahip. Görüntü kontrolleri konusunda çok fazla seçeneğiniz yok. Ekran ayarlarında parlaklığı ve ekranın Kelvin renk sıcaklığını 5600, 6500, 7500 ve 9500 Kelvin arasında değiştirebiliyorsunuz. Ekran görüntü kalitesi oldukça iyi fakat renk sıcaklığını ayarlayamıyorsunuz ve 8 bit bir panel. Anamorfik sıkıştırma seçenekleri ise 1.33x, 1.5x ve 2x. Ayrıca çalışma şeklinize göre ayarlayabileceğiniz çerçeve oranları ise 16'ya 9, 4'e 3, 5'e 4, 9'a 16, 2.4'e 1, 2.38'e 1, 2.35'e 1, 1.85'e 1 şeklinde. Log çekimler için kendi LUT'ınızı yükleyebiliyorsunuz. Üzerine default gelen teknik LUT'lar ise Canon C-Log, Canon C-Log 2, Sony S-Log, Sony S-Log 2, S-Log 3 709 tip A şeklinde log default seçenekleri var. Monitörlemede kullanacağınız çeşitli araçlar ise şöyle: Histogram, Waveform, Vector Scope, Monochrome, Image Zoom, Peaking, Frame Markers, Zebras, Image Flip, False Color, LUTs, Anamorphic Desqueeze ve Grid. Monitörün HDMI giriş ve çıkışları monitörün sol yanında bulunuyor. SDI girişi ve DC giriş çıkışı monitörün arka tarafında bulunuyor. Sağ tarafında ise kulaklık çıkışı ve USB-C portu ve 1/4 inç bağlantı yuvası var. Yine monitörün altında da 1/4 inç bağlantı vidası bulunuyor tabii ki. Mars M1'in görüntü aktarım gecikmesi 232 milisaniye olarak ölçülmüş. Mars M1'i TX modunda kullandığınızda şu tip senaryolarda kullanabiliyorsunuz. Bir Mars M1 TX RX modunda ayarlanmış diğer iki Mars M1'e sinyal gönderebiliyor. Bir Mars M1 RX modunda ayarlanan diğer bir Mars M1'e Hollyview uygulaması üzerinden iki cihaza kadar sinyal gönderebiliyor. Bir Mars M1 Hollyview uygulamasını çalıştıran 4 cihaza sinyal gönderebiliyor. Bir Mars M1 TX modunda diğer iki Hollyland RX birimine sinyal gönderebiliyor. Bir Hollyland RX ünitesi RX modunda ayarlanmış bir Mars M1'e Hollyview uygulamasını çalıştıran en fazla iki cihaza sinyal gönderebiliyor. Bir Hollyland Mars 4K TX RX modunda ayarlanmış bir Mars M1'e Hollyview uygulamasını çalıştıran en fazla iki cihaza sinyal gönderebiliyor. Hollyland Mars M1'in operasyon mesafesi 300 metre olarak belirtilmiş fakat araştırdığım çeşitli testlerde 170 metreye kadar sorunsuz çalıştığı gözlemlenmiş fakat bu bulunduğunuz yerin sinyal kirliliği, engebe, duvar gibi çeşitli fiziksel koşullara göre değişiklik gösterebilir. Hollyland Mars M1 fiyat performans bağlamında düşündüğünüzde oldukça uygun bir kablosuz monitör çözümü diyebiliriz. Ekran kalitesi, gövde kalitesi, işletim sistemi basit kullanımlı ve sezgisel olarak tasarlanmış. Ayrıca kablosuz monitöre ihtiyacınız yoksa kamera üstü monitör olarak da kullanabiliyorsunuz. Ve bu kullanım senaryosu içerisinde mobil telefona kablosuz aktarım yapmanız mümkün ve birçok kullanım senaryosu ile size fazlaca çözüm sunuyor. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yeni ekipmanlardan haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.